29 Ağustos, hangisini paylaşacağıma şaşırdığım bir gündeyim. Bu kadar mı indirim yapılır ya? İşte girişte karşımıza harika bir dizayn çıkıyor. Bakın, Indomie'ler 59 liraya düşüyor. Nuggetlar. Doğuş Karadeniz 2 litre Perwoll, yarım yağlı süt. Daha ucuzu yok. Eti brownie'ler. Bugün için piyasanın en ucuz 30'lu yumurtası 119 lira. 1,5 litre ayran. Tam yağlı kaşar. Bu fiyata herkes şaşar. Peynir süzme beyaz peynir yarım kilo. 1 kilo taze peynir. Bu da kolat kebir peynir arkadaşlar, yarım kilo. Silipler 10 liralık alışverişe 60 liraya düşüyor arkadaşlar. Renax Gold 30'lu tablet. Bakın, Finish'in 1,5 kilo tuzu 64 lira. Dedim 1,5 kilo tozu 26 lira tuzu. Niye daha fazla ödeyin ki? Paranız cebinizde kalsın. Niye daha fazla ödeyelim, değil mi ya?